Sonra bizi.
Tamam sendeyim. Sıkmayacağım sağa sola. Susturucuları çekelim, şey yapalım.
Sabahtan beri anlamanı bekliyorum bak. O 100 adam geliyor üzerinize. <laughs>
Ama sen adamları vurmamışsın ki. Fark edildik mi?
Adamları vurmamı...
Ha, restart checkpoint olmaz ki o zaman. Ne yapacağız? Saklanacağız mı? Gel saklanalım. Aa, saklanamıyoruz. Komple restartlayalım gel.
Gene fark. Mecburen. Bak sabahtan beri hiç sesimi çıkartmıyorum anladıysan.
Ama
Şey yapıyorum, ne zaman fark edecek acaba 2-3 tane adamın bitmeyecek.
ya sonsuz adam gelince olmaz ki ama ya sonsuz adam.
Öyle kanka, yapacak bir şey yok. Hani sert yapacaksın. Yoksa tükürüyorlar ağzını.
1943. A world at war.
Aa. 34 adam vurdum be. Tekrar dinlemeyeceğim burayı.
We've been losing ship.
Kanka şimdi bak Q'ya bas. Aa, hiç susturucu mermimiz yok.
Al anne sniper'ı.
Aynen. Tüfekle öldüreceğiz kanka ilkini büyük ihtimalle.
Schmidt isn't the only target. Need to take out the officers, too.
Ne bileyim ya. Böyle de şey olur mu ya? Bence de Yasin feedledi abi. Bak bu sefer ses çıkmadı.
Tamam. Yoktu adamı.
Buranın ilerisinde düşman yoktu hatırladığım kadarıyla.
O düşman yok, bir tane yukarıda var. Yukarıdaki noktanın ses çık.
Ses çıktı anda mı vuralım onu?
Hı hı.
Ama ses yok.
O zaten ses çıkartmıyor kanka, orada tek. Ondan neresi adam yok. O vurabilir.
Tamam o zaman. Evet, ben daha aim alıyordum henüz. Hazır olacağım zamanı bekliyordum kanka.
Bundan sonra sessiz ilerleyeceğiz be. Yavaş yavaş. Tuzaklarımız falan var bizim oyunda.
Tamam. Koordineli oynayalım.
En azından şu objektife yaklaşalım kanka. Ondan sonra ses çıkartalım. Çünkü uzağa yaklaşmayınca yani öldüreceğimiz adama sıkıntı çıkıyor, biliyor musun?
Hı-hı. Dur kanka benle gel. Bunun arkasında burada bir yerde şey veriyor. Sandığı falan araştırdım. Mühimmat falan vermiş olabilir. Yani büyük ihtimalle indireceğimiz adamları da sniper'ın susturucu mermisiyle indireceğiz.
Think I've grabbed all I
Bak.
Hani kaçmak için.
Aa yok. Susturucu mermi yok hala.
Tutarız.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim ve Sedena Samet'ciğim her şeye rağmen iyisin vurulsan bile demiş. Teşekkür ederim. Ama eğlenceliydi bence ya gelen bütün adamları devirmesi. De bir süreden sonra bitseler de çok tatlı olabilirdi. Ama bitmiyorlar. Kanka pistolle ilerleyeceğiz mecbur. Sniper ses çıkarıyor hala.
Birazdan biraz level kasmak için. Level kasalım, susturucu sniper'lar alırız. Bir tane mantığı var ya.
Hı hı.
That tower looks like a good vantage point.
Şuranın tepesinde biri var mıydı?
Var var. Yapış sola. Koşma öyle, koşma.
Ama buradan da duymasın be. Ya da sniper'la ateş ederken teşekkür ederim anne. Ben sıkmadım.
Ben de sıkmadım. Bak sağ arabada bir kişi var. Hey dedi birisi. Gözüktü mü sen?
Hayır.
Ses vur.
Nişan almadım ki kimseye, neyi vurayım? Bak gelsin, susturuculu sniper var burada. Galiba.
What's with the camera?
Ama burada çok kalabalıklar ya.
Evet, 20 tane susturucu mermisi geldi kanka.
Vururuz da çok kalabalıklar kanka. 5 kişi aynı vurabilecek.
Mümkün değil. Ayrık olan birileri yok mu?
Yok.
Bak ayrık olan biri var. Şurada daha doğru çıkıyor.
Uf. Aman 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 aman.
Ve kimse görmedi.
Çok güzel atış.
Biraz yer açayım sana. Sniper'ın ama susturuculusu yok şu an. Q'ya bas.
Biliyorum.
Mouse'a sağ tık bas. Sol tık pardon. Sol tık.
Yok yok, bende mermi yok, onu sen al. İki kişiye gelmiyor oğlum.
Ha.
Bana info versene sağda solda diye.
Ben de göremiyorum ki. Adamın vurulduğunu fark ettiler galiba. Sarı alarm durumundalar şu an. Siper falan alıyorlar. Ve bir tabur asker indi kuvvetle muhtemel. Evet, ama iner inmez siper almadı tabi.
Ratata'ya başlıyoruz mu?
Aa yo, bekliyorum seni.
Hedef al, birini vuruyor.
Yavaş yavaş gideceğiz kanka. Gene sıka sıka ama yavaş yavaş bizim taktiğimiz.
Tamam.
İndir indir. Sağa solu kolluya kolluya. Direkt koşmuyor adamlar üzerine. İki kişi gel.
Gelenler var galiba.
Bir düştü. İki düştü.
Yerimizi belli etmememiz lazım da düşmanın sniper'ı varsa yerimizi bilir.
Yavaş yavaş böyle kese kese gideceğiz ya. Sen sola bakıyorsun.
Gördüğüm her yere bakıyorum.
Daha vur, daha vur, daha. Beni gördüler. Dağı vur. Canım dağı vurur mu?
Dağdaki adamı göremiyorum ki.
Aşağı gel. En azından ses çıkarsak bile alarm verdin.
Tamam. Geliyorum aşağı. İyi temizledik mi bari ortalığı?
Tertemiz şu anda ben koşturuyorum.
Dur bir yudum çay alayım ya. Seni biri burada pusarken görmüş ama.
Aynen.
Heykelin çıktı orada. Biri var, biri var, biri var, biri var, biri geliyor. İki kişi, iki kişi. Birinin kalbini söktüm.
Diğer nerede?
Arkamızdaydı, hemen indirdim. Ghost Killer madalyası aldım. Levelim 2 oldu. Şu an arıyorlar bizi kanka.
Tamam, yavaş yavaş objektif ilerleyelim. Gel buradan gideceğiz.
Biri geliyor, biri geliyor. İki kişi geliyor sana. Tamam, öteki çocuk arama durumunda. Senin sesi duymadı.
4 kişiler. Kamyonun etrafındalar.
4 ise alarm verdiririz bence ya.
Kamyonun etrafında 4.
Varil falan var mı? Seni gördü.
Vur şu.
Göremiyorum ki adamları.
Gördüm ben bir.
Adam vallahi çok sağlam saklanıyor. İnce vurdum. Karşıda da sağ sağ.
Ağacın orada da var. Sol ağaç.
Arkamıza dolanıyor iki kişi. Arkaya tava bas, objektife doğru ilerleyelim.
Ben senin arkandayım kanka.
Ben şey yapıyorum kanka, ben arkayı koruyorum, sen öne doğru git. Tava bas, gideceğimiz yeri işaretle.
Secure checkpoint var. Checkpoint'e doğru şey yapalım mı? M'den gideceğimiz yeri mi işaretleyeyim? Düşman bizi arıyor.
Kill Schmidt'e ilerleyeceğiz. Üstümüze kekolar gel. Oy.
Ay gözleri gitti.
Ammo's not gonna last.
Alttan bir.
Yerimize sabit kalmayalım.
Tamam.
Kill Officer'sa doğru gidiyoruz. Gördün mü Kill Officer?
Secure checkpoint var önümüzde, iyi de.
Görüyor. 388 şey var. Kill Officer yazıyor bak sağımızda. Ona gitmemiz lazım. Görmüş bizi.
Şu diğer iki kakonun hiçbir şeyden haberi yok.
Aynen. Gördü bizi, gördü. Aynen gördü bu.
Neredeler ben göremiyorum ki.
Bilmiyorum.
Oo. Son mermim var, farkındayım.
Altımızda.
İki defa sıktım kafasına.
Ölmüyor.
Evet, ısrarla ölmüyor, onu ben de fark ettim. Ve bir tane sniper'a denk geldik galiba.
Damn it, almost out of ammo.
Ama ben göremiyorum sniper'ı. Bana kösüm kösüm köstürdü.
Ay ay ay. Yasin benim omuz ağrım fenalaştı lan. Abo. Bir yerden geliyor herif. Karşımdan örneğin. Vurmamız gereken adam önde galiba. Değil.
Gene ortalığı kana buladık.
Her zamanki gibiyiz.
Her zamanki halimiz kadar.
Koşa koşa objektife ilerlesek.
Çok adam var. Dakikası. Gel. Soldan sıkıyor şerefsiz. Solda da solda da. Şu ofisleri öldürelim.
Tamam.
Ve bu böyle temizledik galiba. Evet temizledik. Kanka altımızda var.
Geliyorum yanına.
Ama hepsi alarm durumunda.
Ve ben kimseyi göremiyorum.
What do we have here?
Abi ne oldu bize?
Ofisleri öldürdüm.
<coughs> Ben de biri bizim bacağımıza sıktı zannettim de bunlar bize sıkmaya geliyor. Bunlar bize sıkmaya geliyor hacı, ben sana diyeyim.
Kanka adamların patronunu öldürdüm. Gene yönetim kademesi bana yakın Samet. Silkecek, beni kesin gazla oturtturacak.
<laughs> Kanka 6 kişi falan geliyor.
Ya kanka savaşçılar atarak geliyorlar.
Ben pustum kanka, gelmem ki. Benim kalbim götümde atıyor.
Allah'tan eğimimi iyi biliyorum. Headshot atabiliyorum adamlara. Headshot yemesem amel defterimizi kapatacaklar.
Nereye doğru koşuyoruz?
Oğlum adam arkamdan gelmiş.
Vur ilerle baba.
Şimdi Secure checkpoint var ya, oraya doğru ilerliyor.
Bak sniper var aşağıda, bu benimki gibi galiba.
Ben kar 98 aldım ya. Sen hakikaten Dayı bana köstürüyor.
Ben görmüyorum kimseyi be. Ama bana göre bura temiz.
Kanka çok temiz. Adamlar bana kösüp kösüp köstürüyor. Bak şunun gibi.
Oy. Arkadan mı köstürüyorlar?
Önden de
Kanka fena vuruyor biri.
dayı acımıyor. Galiba gerçek sniper o kanka.
Ben ikna oldum.
Dayı yapmış. Gerçek oy ne yaptı? Ay, Şahin'e benzeyen bir adamı deldi.
<laughs> Adamı deldim kanka.
Ken is down. Ken is down.
Bir kişi var içeride. Lan lan! Biz çıkaydık.
<laughs> Onu hiç hesap etmedim.
<laughs> Aa. Abi içeriden biz çıkaydık.
Tamam çözdük olayı. Patlayıcılara sık ve patlasın. Objektif de.
Hala yaşıyor olamazsın ya.
Abi oraya nükleer mi at? Samet.
<laughs> Kanka asılı kaldık kanka.
<laughs> Sağda vuramıyorsan senin gözünü salak herif. Duvara asılı iki adam var az önce ya.
Duvara asılı adamları vuramadılar ya. Adamı gel gel.
Gel kanka lootlayıp kaçalım.
Gözünden vurmuşuz adamı, gözünden, gözünden. Konuşamadım da. Ay. <laughs> Ve Sedenaz vuruldu ciğerparem demiş.
Vurulmadı. Teknik olarak patladı.
<laughs> Asıldık teknik olarak <laughs> aynen. Asıldık ve patladık. Şuralarda sallandık ya. Çok teşekkür ederim bu arada desteğiniz için. Yasin bana köstürüyorlar gene.
<laughs> Gördüm gördüm. Böbreğinden bir tık elledi seni.
So, Schmidt.
Abi ne olur gidelim bak, bunlar sonsuz gelecek.
Last one two of them.
Gidelim. Ne oluyor lan?
Kanka ben sana koruma ateşi açıyorum Samet. Koruma ateşi açıyorum.
Sağ ol. Düşmana faydası olsun diye mi?
<laughs> Sonraki objektife gidelim. Objektif complete dedi kanka. Burayı tamamladım.
Ne sandın?
Bence bunu günde bir bölüm oynayalım zaten bize yeter.
Kanka oynayabilirsek inşallah inşallah. Oğlum az önce Erdem Baba'nın birini banladığını gördüm ben.
Merhaba.
Yani Erdem Baba gibi biri birini banlıyorsa ayvayı yedik demektir.
Şimdi Kill Officer 2'yi yapacağız. Ama bu sefer lütfen sen vur. Yakalanırsak şaka maka olay bana kalır.
Gel gel gel. Gel gel yanıma gel yanıma, nereye gidiyorsun? Cephaneni fulle, bura cephane dolu. Arka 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 bak şuralar. Ha şöyle. Sen de çikili çikili edince ben mutlu oldum ya. Bana şey yapmış gibi. Şimdi Kill Officer şeye mi gidiyoruz? Şu önde yukarıdakine mi yoksa üstümüzdekine mi?
Hangisi derse.
Kamerayı destroyer'la deyip şey yap diyen var ya.
Tamam fark etmez.
Bence önce karşıdakini alalım.
Komutan.
Karşıdakinden öteki yeri de iyi tutarız.
Aynen.
Aa, istersen böyle pistollerle falan ilerleyelim. Kale baskını gibi takılıyoruz ya.
Bence bizim
Ne sana zahmet. Varsa alayım bir daha.
burayı pistolle sanki sadece salmazlar sana.
Şşş. Çöm ve bekle. Bak bir tane sağda tekli var. Sağdaki tekliyi sen almaya git. Ben halledeceğim diğerlerini. Lan sağdaki tekliyi sen almaya git demedim mi sana?
Adamlar alarm durumda. Neyin sentini yapıyoruz biz şu an?
Aa, alarm falan değil abi. Bizi görür gibi oldular, göremediler. Nereden görür gibi olduğunu görebilsem. Kanka bunlar nerede? Sağ ol anne.
Kanka aşağıda bir tane yol gibi yer var, orada var.
Aa dur gördüm. Helal lan.
Kanka ofisine gele. Ya ama
Kanka <laughs> ofisini sana yine yıktım gel. Gel gidelim buradan, toz olalım gel.
Bir tabur askerle uğraşamam. Koş. Koş öteki objektife koş.
Gene ofisir bana yıkıldı, mutsuzum.
<laughs>
Şaka maka yakalarlarsa beni kaza oturtacaklar. Samet'e değil.
Atlayamıyoruz. Yasin sıkıştık galiba çöm. Çöm adam geliyor çöm. Sen mi vurdun ben mi vurdum? Sen nerede vuracaksın onu? Sen osturunda mısır patlatıyorsun. Yemin ediyorum Hitman gibiyim ya. Adamları oynayamadığım Hitman'ı burada oynuyorum ya. Officer'lar <laughs> gene Yasin'e kaldı tabi.
Yakalarlarsa bir yağlı kasığımız net var. Üstümüze var adam.
Galiba öyle.
Şu anda stealth gidiyorum, sizi görmüyor. Galiba uçağın motoru bozuldu.
Uçak varken koş. Uçak bitti, koşma. Bacağına sıçayım Yasin.
<laughs> Duydum biz.
Duydu tabii ki. What can I do sometimes diyor amına koyayım. Duydu tabii.
Ben bir çalayım.
Geliyor geliyor buraya doğru geliyor amına koyayım hiç. Şşş, bir saniye. Onun aklını alacağım onu. Onun sen dur. Eşşoğlu eşek. Kulaklarının iyi duymasının bedelini ödedi.
Sol önümüzde iki tane var. Bence ofisi vurup gene kaçar.
<laughs> Artı bir, artı bir gel ofisine doğru.
Ama bu sefer sen vur.
Yo ben sana yıkacağım. Abi diyeceğim komutanlar diyeceğim ben hiç vurmadım diyeceğim yani.
Abi Nazilerde de öyle değişik işkenceler var ki kanka. Beni kesin var ya. Neyse ya.
<laughs>
Tikine kaza mı oturttururlar, yanına mı oturttururlar bilmiyorum.
Fark edildik.
Yok yok, ne fark etmiyor. Söyle bir şey.
Kanka şu an ofiserin önü bomboş. Açtım ofiserin önünü.
Probably out. The key to the center stage. Best to deal with this one.
Vur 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 ofiseri vur.
Buddy.
Yine ofiseri sen vurdun. Ben mutluyum abi.
Ama uçak varken vurmadılar ya. Gel buradan yavaştan topuk.
Bu sniper'ın susturuculu mermisine geçiş yapayım da.
Ben Nazi tüfeği kullanıyorum.
Sen bir hainsin. Şimdi nereye gideceğiz buradan kanka? Tek bir yer kaldı. İlerisi. Destroyer cameras and Killer Officer. Ben bunu daha çok sevdim ha. Bölümler uzun, dolgun dolgun.
Olgun geldi aklıma ya.
Olgun olgun. Ay. Nasılsın tombik döner mi? Aman bir. Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Haritayı dümdüz ettik. En sonda şey galiba. Bismarck'ı mı indireceğiz? Bak bir tane daha şey var. 239 metre ötede. Kill Officer var. Bence bütün officer'ları killleyip ondan sonra Skimmit'i killemeye gitmemiz lazım.
Tamam. Sikimitiyi sonra kirli.
Evet, Skimit en sona. Uçaklarda ne gürültü yapıyor be. Arkamda dolanma be.